Merhaba.
Merhaba. Bugün kedi evi yapıyoruz. Dışarıda bu kış günündeki dışarıda kalan kedileri gördük ve kızımın ısrarıyla kedi evi yapmaya karar verdik. Öncelikle kullanmadığımız şu anda atıl durumda olan kutuları aldık. Siz de evinizde boş kutu varsa onları kullanabilirsiniz veya marketlerden boş kutulardan talep edip yapabilirsiniz. Atça. Öncelikli olarak evde kullanmadığımız giysiler varsa onları değerlendirmek için kedi evinin içine hazır bir şekilde koyacağız. Sıcak tutsun diye. İkincisi, kedilerin geçeceği boyutta bir delik açtık. O delikten kedilerin girmesini sağlayacağız. Artı üçüncü olarak da üzerine naylon geçireceğiz ki yağmurlu havalarda, ıslak havalarda, soğuk havalarda dışarıdan gelen rüzgar veya suyun etkisi kartonun içine iş-, işlemez. Biz bunu hazır bitirdik. Diğerine de geçelim. Önceden kesmiştik kedi evimizin gözünü, giriş kısmını. İçerisine evde kullanmadığımız, atacağımız yünlü elbiseleri koymak için kullanalım.
Çok güzel olmuş. Çok güzel. Evet. Son bu renk soyacağım. Yeşil koyacağım dedim. Yok. Tamam. Şimdi açık yeşil koyayım. Hayır. Bir tık koyu yeşil yeşil herhalde ama açık yeşil idare eder herhalde. Oldu. Karıştırıyorum.
Evet, bunları yerleştirdik. Artık kutumuzun üstünü de kapatabiliriz.
Önce hangisinden başlayayım?
Tabii kızım da bu arada renklendirmek için kalemlerini ayarlıyor. Kutunun üzerine boyayacak.
O da var.
Tamam, olabilir. Koymayacağım onu.
Ben şu anlık şuraya açık maviyle desenler biraz desenler desenler yaptım. Şurayı da boyadım. Şu an babam bakıyor. Ben de şimdi hangisinden başlasın?
Evet.
Mor ya da kırmızı da hangisi başlayayım acaba?
Bu da tamam.
Hem ben yapayım.
Şimdi
O portakalı soydum, başımı koydum ben bir yana.
elimizde bulunan büyük boy çöp poşetlerini bunun üzerine sarmak için kullanabiliriz.
Heh, buldum. Önce oldu. Bir şey de Yerleri iyice kapatmalıyız kalemlerimizi. Hmm. Evet, buldum. İlk önce bundan başlıyoruz. Ama bu kadar büyük büyük tabii ki. Evet. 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 Tamam. Şimdi bunu da buraya bunu koyalım. Açalım. Tamam. Sol ile. Bir tane daha gerekiyor ama burada siyah var. Bir tanesi eski koy. O da hadi bilin. Tabii ki koy koy yeşil. Aa, hayır. İşte.
Naylonumuzun ucunu bir miktar içeri girecek şekilde bırakıyorum ki dışarıdan gelen herhangi bir rüzgar şeyde naylonumuzun iç kısmı açılmasın. İçeride kalsın. Dışarıdan gelen yağmur suyu da kenarlara gelip de direkt olarak kartonun erimesini engellesin.
Şimdi benim boy, boya kısmım da tamammış.
Geri kalan kısmı da aşağı doğru sarkıtarak en sonda e, naylonun iç kısmından keseceğim.
Şunu koyalım.
Kağıt yapıştıracaktık üstüne.
Hı?
Yazı.
Bir tane koyayım.
Yapacağız. Sen dur ya, duraklat. Dur dur. Sen kağıdı hazırla.
Yani daha çek. Ah Zeynep, yanlış tuşa bastım.
Bundan daha hafif şeyler yapalım için cehenneme çevirdim her yeri.
Bir, bir daha bir daha.